Selam yedinci sınıf öğrencilerine. Bu ders Kayaçlar bölümünün metamorfik kayaçlar kısmını okuyacağız. İlk önce başkalaşımın ne olduğunu anlayalım. Başkalaşım, eğer bir kayaç ısı sebebiyle veya basınç sebebiyle, sıkıştırma sebebiyle değişir, değişir ve yeni bir kayaca dönüşürse biz buna başkalaşım diyoruz. İki şekil başkalaşım vardır. Şöyle, mesela bu bölgeye e, magma sokulmuş. Bu bölgedeki kayaçlar sokulan magmanın ısısından etkilenmişler ve değişip yeni bir kayaca dönüşmüşler. Eğer izlerseniz çevresine bakın, biraz hafif siyah renkli, eğer biraz daha uzağa gidersek gri renkli bölgeler görüyorsunuz. Çünkü bu bölgelerdeki kayaçlar magmanın ısısı sebebiyle değişmişler ve yeni bir kayaca dönüşmüşler. Bu temasla başkalaşımdır. Böyle bir başkalaşıma temasla başkalaşım diyoruz. Bir başka başkalaşım şekli de nedir? Bölgesel başkalaşım. Eğer bakarsanız kayaçlar böyle kıvrım kıvrım olmuş. Yani bu kayaçlar değişmiş ve yeni bir kayaca dönüşmüşler. Yani bir başkalaşım olmuş. Peki bu nasıl olmuş? İki kayaç tabakası ya da şöyle iki yer parçası, yer kabuğu parçası, iki levha şöyle birbirine yaklaşmış, yaklaştıkça kayaçlar sıkışmış ve bu basınç sebebiyle, sıkışma sebebiyle kayaçlar değişmiş ve yeni bir kayaca dönüşmüşler. İşte bu işleme biz başkalaşım diyoruz, bölgesel başkalaşım diyoruz. Diğer adıyla, özel adıyla. Dolayısıyla iki çeşit başkalaşım vardır. Temasla başkalaşım vardır, bölgesel başkalaşım vardır. Ben bunu video ile de göstereyim size. Temasla başkalaşım tam olarak böyledir. Magmanın ısısı sebebiyle kayaç bakın nasıl değişiyor.
Burada başkalaşım, temasla başkalaşım oluyor, meydana geliyor. Bölgesel başkalaşım nasıldır? Şu şekildedir. İki dev yer parçası, yer kabuğu parçası ya da iki levha böyle birbirine yaklaşıyor, sıkışıyor. Sıkıştır, sıkıştıkça bu basınç sebebiyle e, kayaçlar değişiyor ve başkalaşım meydana geliyor. Bu neydi? Basınç sebebiyle kayaçların değişmesi e, bölgesel başkalaşımdır. Şimdi soruya geçelim. yüz, sayfa yüz on üç, üçüncü soru. Temasla başkalaşım ve bölgesel baş, başkalaşım arasındaki farkı açıklayınız. Cevap: magma sokulumunun yakınlarında meydana gelir temasla başkalaşım. Aynı resimdeki gibi magma sokulumunu görüyorsunuz. Magmanın sokulduğu yerlerde, yakınlarında e, temasla başkalaşım meydana gelir. Peki bölgesel başkalaşım nasıldır? Büyük yer kabuğu parçaları, iki tane yer kabuğu parçası diyelim, varsayalım. Birbiriyle çarpışıp geniş alanlar boyunca kayacı deforme ettiklerinde ve kimyasal olarak değiştirdiklerinde bölgesel başkalaşım meydana gelir. İki dev kayaç parçası, iki yer e, büyük yer kabuğu parçası e, çarpışıp izlerseniz geniş alanlar boyunca, çok geniş alanlar boyunca kayacı deforme etmişler. Yani şeklini değiştirmişler. Deforme yani şekil değişmesi. Kayacı deforme ettiklerinde ve kimyasal olarak değiştirdiklerinde bölgesel e, başkalaşım gerçekleşir, meydana gelir. Kimyasal olarak değiştirdiklerine de diyor, ne anlama geliyor? Yani yeni bir kayaca dönüşüyle, yeni bir madde. Yani sadece şekli değişmiyor. Aynı zamanda kimyasal olarak değişmiş, yeni bir maddeye dönüşmüştür. Yeni bir kayaç türüne. Bunu bildireyim size. İşte bu olduğunda bölgesel başkalaşım meydana gelir.
Sayfa yüz on bir. Yapraklanmış mineral tanelerinin düzlemler veya bantlar halinde dizildikleri metamorfik kayaç dokusudur. Biz metamorfik kayaç dokusunu ikiye ayırıyoruz. Yapraklanmış ve yapraklanmamış. Eğer metamorfik kayaçtaki mineral tanelerin şekli böyle düzlemler şeklinde ise veya bantlar şeklinde, e, biz o kayacın dokusuna yapraklanmış doku diyoruz. Mesela bu resimde bakın. İzlerseniz kayacı, bu kayaca bakın. Bu bir metamorfik kayaçtır. Dokusu nasıldır? Yani mineral tanelerinin dizilişi nasıldır? Şekli nasıldır? Eğer bakarsanız düzlemler şeklinde, bantlar şeklinde, böyle bantlar halinde, düzlemler halinde, halinde dizilmişlerdir. E, gri renkli mineraller böyle bir düzlem oluşturmuş. Sonra yanında beyaz renkli mineral taneleri böyle bir düzlem oluşturmuş. Yani düzenli dizilmişler böyle bantlar halinde. Böyle dizildikleri için bunun, bu kayacın dokusu yapraklanmış dokudur. Bu resme de bakın. Mineral tanelerini görüyorsunuz. Beyaz mineral taneleri böyle dizilmiş. Sonra e, kahverengi mineral taneleri de böyle dizilmişler. Böyle düzlemler halinde dizilmişler. O zaman bu metamorfik kayacın dokusu yapraklanmış dokudur. Bunu da göstereyim bu resmi. İzleyin. Mineral taneleri nasıl e, koyu kahverengi mineral taneleri böyle bir düzlem oluşturmuşlar. Sonra e, açık kahverengideki mineral taneleri de yine bir düzlem oluşturmuşlar. Böyle düzlemler halinde mineral taneleri dizilmiş. Dolayısıyla bu kayacın dokusu yapraklanmış dokudur. Sayfa yüz on iki. Yapraklanmamış. Mineral tanelerinin düzlemler veya bantlar halinde dizilmedikleri metamorfik kayaç dokusudur.
Az önce kaya, metamorfik kayaçların yapraklanmış dokusunu okuduk. Nasıldı? Kayaçtaki mineraller düzlemler halinde dizilmişti. Bu yüzden biz o kayaçların dokusuna yapraklanmış doku diyorduk. Bazı kayaçların dokusu da, bazı metamorfik kayaçların dokusu yapraklanmamış dokudur. Neden? Çünkü mesela mermer böyledir. Çünkü bu kayaçlarda, bu kayaçlardaki mineral taneleri böyle düzlemler halinde dizilmemişlerdir. Yani böyle baktığında dış görünüşüne mineral tanelerin böyle düzlemler halinde, şerit, bantlar halinde dizildiklerini göremezsin. Mesela mermer bir e, yapraklanmamış dokuya sahip olan bir kayaçtır. Metamorfik kayaçtır. Hamdolsun bu kısmı da bitirdik. Bu bölümü de bitirdik. Eğer bundan sonraki bölümü ivane nokta kurs sitesine yetiştiremezsem e, tekrar söylüyorum, YouTube'da e, Bilginler yedi kanalında videolarımı gönderirim belki. İnşallah. Zaten son e, bir bölümünüz kaldı. O bölümü inşallah e, YouTube'da Bilginler yedi kanalında e, size sunacağım. İnşallah. Size iyi günler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.